Köpek e, organize sanayi, küçük organize sanayi üçüncü caddede e, bir Şahin plakasını tespit ettiğimiz bir Şahin tarafından çarpılıyor. Hayvan karşıdan karşıya geçmekte tereddüt ediyor. Güvenlik kameralarından tespitini yaptırdık. E, sürücü aşağı iniyor. E, köpeğin yaralandığını görüyor. Bacağından tutup sürüyüp atıyor kenara. Biz bu şekilde haberdar olduk. Bir gönüllümüz aradı. Kazalı, yaralı hayvan var denildi. Bunun üzerine olay yerine gittik. E, bakım evini arasaydık mutlaka e, genel olarak kapsam olarak şehrin her bölgesine baktıkları için hayvanda çok e, kanama çok yüksekti. Vakit kaybetmek istemedik. E, yaklaşık yedi sekiz dakika gibi bir süre içerisinde kliniğimize ulaştırdık. E, şu anda iç kanama riski çok yüksek. Zaten büyük ihtimal iç organlarda hasar var. E, kafadan darbe aldığı için zaten e, hayvan yaklaşık herhalde birkaç litre yol boyunca kaybetti. E, yani hayati riski sürüyor hayvanın. Daha da sürecektir. Pek umutlu değiliz.